Mezarlardaki hoş olmayan tartışmalara son verilmesi amaçlanıyor.
İstanbul'da doktorluk yapan Tülay Kulak, kendisinden böbrek almak istemeyen annesini Antalya'ya gezmeye gidiyoruz diyerek pembe yalanla kandırdı ve Antalya'ya getirerek bir böbreğini vererek yeniden hayata bağladı.
Aile hekimliği yapan Tülay Kulak, böbrek yetmezliği çeken annesine bir böbreğini vermek istedi. Kızının böbreğini kabul etmeyen Zeynep Kulak'a gezmeye gidiyoruz diyerek Antalya'ya getiren vefalı evlat annesine bir böbreğini verdi. Konya'da yaşayan altmış sekiz yaşındaki Zeynep Kulak'a sekiz ay önce böbrek yetmezliği teşhisi konuldu. yedi ay boyunca diyalize giren Zeynep Kulak'a doktorlar böbrek nakli olması gerektiğini söyledi. Bunun üzerine İstanbul Teknik Üniversitesi Medikososyal Merkezi'nde aile hekimi olarak çalışan Tülay Kulak, annesine gönüllü olarak böbreğinin birini vermeye razı oldu. Ancak kızının zarar görebileceğini düşünen anne buna razı olmadı. Annesini ikna etmek için yedi ay uğraşan Tülay Kulak, son çare olarak Medical Park Antalya Hastanesi Kompleksi Organ Nakil Merkezi'ne başvurdu. Buradaki doktorlarla konuşan Tülay Kulak, annesini Antalya'ya gezmeye gidelim, orada kontrollerini de yaptırırız diyerek Antalya'ya getirdi. Hastanede doktorlar tarafından ikna edilen anne Zeynep Kulak, gerekli tetkiklerin yapılmasının ardından ameliyata alındı. Zeynep Kulak, Profesör Doktor Alper Demirbaş ve ekibi tarafından yapılan başarılı ameliyatla sağlığına kavuştu. Annesini ikna etmenin yedi ayını aldığını söyleyen Tülay Kulak, kendisinin doktor olması nedeniyle organ bağışının önemini sürekli anlattığını kaydetti.
Evlat olunca size çok müsaade etmiyor dinleme konusunda. En sonunda özellikle kız kardeşimin yardımlarıyla anne sen Antalya'ya götürelim. Hem bir kontrollerini yaptırırız hem de Antalya'yı biraz gezeriz bir hafta boyunca diye geldi. Sağ olsun Doktor Doçent Murat Tuncer bu konuda anneme çok büyük yardımcıları oldu.
Zeynep Kulak da kızının sayesinde tekrar hayata bağlandığını söyledi. Kızının sağlığına bir şey olmasından endişe ettiği için nakil olmak istemediğini belirten Kulak, kızıma kıyamadım, ileride bir şey olursa diye korktum diye konuştu.
Allah'ım ömür, uzun uzun ömürler versin. Hepinize de versin. Ama benim yavruma da versin.